TV Erzurum'dan Güven Işın ben sevgili izleyenler. Erzurum için Konuşma Vakti programına hoş geldiniz. Türkiye'nin ve Erzurum'un gündemi şu günlerde yerel seçimler, Kasım ayında belediye seçimleri var. Ve en çok merak edilen şey ise Erzurum'da AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan adayı kim olacak? Gerçi alt belediye başkanlarıyla da ilgili değerlendirmeler, tahminler var. Kim gider, kim kalır noktasında ama biz bugün Büyükşehir Belediyesi'ni konuşacağız. Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen geçtiğimiz günlerde İstanbul Kurtköy Erzurumlar Derneği'nde bir konuşma yaptı ve konuşmasında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday adayı olduğunu açıkladı ve Erzurumlulardan da kendisi için destek istedi. Bu açıklaması Erzurum'a bomba gibi düştü. Çünkü Mehmet Sekmen bundan aylar önce bir açılışta Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olduğunu ifade etmişti. Ben mevcut belediye başkanıyım. Elbette ki adaylığım devam edecek. Çünkü Erzurum'da daha yapacak çok işimiz var demişti. Ama bu gelişme nasıl oldu? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na nasıl göz kırptı? Bugün biraz bunu ortaya koyalım. Sonar Araştırma Şirketi geçtiğimiz günlerde bir anket çalışması yaptı. Ve bu anket çalışmasında Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen AK Parti'nin yönettiği büyükşehirler içerisinde birinci oldu. Bunda Konya, Antep, Bursa belediyeleri vardı ve Mehmet Sekmen bu belediyeleri geride bırakarak Türkiye'de birinci oldu. Bunun etkisi var mıdır yok mudur onu bilemiyoruz tabi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı hakikaten çok büyük bir görev. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen de ben artık Erzurum'da bir tecrübe kazandım ve bu tecrübemi de İstanbullulara sunmak istiyorum diye düşündü herhalde. Böyle bir açıklama yaptı. Peki Mehmet Sekmen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmalı mı olmamalı mı yoksa Erzurum'a mı devam etmeli? Bununla ilgili fikirlerinizi lütfen bizimle yazın. Ama ben gazeteci olarak Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na devam etmesinden yanayım Erzurum'da. Çünkü devam eden projeler var. Çünkü yapılması gereken projeler var ve ben Mehmet Sekmen'in vizyon noktasında gerçekten beğendiğim için, Erzurum'a katacağı daha çok şeyin olduğuna inandığım için bir dönem daha Erzurum'dan Büyükşehir Belediye Başkanlığı devam etmeli diye düşünüyorum. Sekmen gittiği zaman Erzurumspor'un zaten halini düşünemiyorum. Herhalde kapısına kilit vururuz biz takımın, çünkü çok ciddi bir borcu var ve borcun altından da kimse kalkamaz. AK Parti Büyükşehir Belediye Başkanlığı için de isimler var. Bunlar içerisinde hem Erzurum'da yaşayanlar hem Erzurum dışında yaşayanlar var. Bunlar bir kulis çalışması yapıyorlar, devam ediyorlar ama biz Erzurum için en iyisini aramak zorundayız. Öyle söyleyeyim ben size. Şu an mevcutların içerisinde en iyisi de bana göre Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı devam eden Mehmet Sekmen. Peki bunun karşılığında Mehmet Sekmen aday yapılır mı yapılmaz mı ya da Sekmen neden böyle bir açıklama yaptı? Ben Buna iki olasılık diyorum. Birinci olasılık şu sevgili izleyenler, ben ve birikimlerimden İstanbul'a faydalı olabilirim diyor. Sonar'ın araştırma şirketinde AK Parti'nin yönettiği belediyelerin önüne geçmiş bir başkan. Bu noktada aday adaylığını açıklarken birinci olasılığa göre şansını deniyor. Evet, İstanbul herkesin gönlünden geçen bir şehir. Kocaman bir şehir, hatta bir ülke gibi. O kadar büyük bir yer ve Mehmet Sekmen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı zaten çok istiyordu. Zaten çok hevesliydi, öyle diyelim. Birinci olasılığa göre de bu başarılarının ortaya çıkmasından sonra ben Erzurum'dan değil artık Büyükşehir'de İstanbul'dan aday olmalıyım diye düşündü. İkinci olasılık da Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na zaten ben adayım ama bir tarafta da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı var. İstanbul için gündem yaratmak istiyorum dedi ve gündemde yarattı. İstanbul olmazsa Erzurum'da zaten Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na devam edeceğim. İkinci olasılık da bana göre bu. Aslında bir üçüncü olasılık da var. O da MHP ile yapılacak ittifak çalışması. Şu olabilir mi? Milliyetçi Hareket Partisi Erzurum'u biz geçen belediye seçimlerinde size bıraktık. Bu belediye seçimlerinde siz bize bırakın. Bir ittifak kuralım. AK Parti aday çıkarmasın. Biz tek başımıza Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanlığı için aday çıkaralım. Siz de İstanbul'a bir aday gösterin. Biz de İstanbul'da bir aday çıkarmayalım ve İstanbul'da sizi destekleyelim. Böyle bir pazarlık yapılmış olabilir. Bu üçüncü bir olasılık. Tabii siyasette 24 saat çok uzun bir süre. Geçtiğimiz belediye seçimlerinde MHP Erzurum'dan aday çıkarmadı. Biliyorsunuz Serdar Sevimli Hoca'yı geri çekti ve Mehmet Sekmen'i destekledi. Erzurum'da da kişiye değil de partiye oy verildiği için AK Parti'den ya da MHP'den çıkacak bir isim de Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı çok yüksek ihtimalle kazanacak. Ama burada vurgulamak istediğim şey şu: evet, Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen İstanbul için aday adaylığını açıkladı. Fakat ben Erzurum'a devam etmesinden yana bir gazeteciyim. Çünkü biz Erzurum için en iyisini istiyoruz. Devam eden projeler, yarım projeler, tamamlanması gereken projeler, Sekmen'in ufku Erzurum'u biraz daha geliştirecektir. Ben buna eminim. En azından bir dönem daha Erzurum'da belediye başkanlığı görevine devam etmeli. Aslında Sekmen bugün Yakutiye Belediyesi'nin bir açılışında konuştu. Açılışında ne söyledi? Gelin hep birlikte bunu izleyelim.
Hizmet yapana ancak teşekkür edilir. Görüyoruz ki her geçen gün ilimiz gelişiyor, dönüşüyor, büyüyor ve içinde barındırdığı siz değerli hemşehrilerimize mutluluk kaynağı oluyor.
Şehrimizi bir baştan bir başa inşa ve imar etmenin azmi ve gayreti içerisindeyiz. İstiyoruz ki Erzurum yaşanılabilir, huzurlu bir kent olsun. Hamdolsun belediye başkanı arkadaşlarımız, <clears throat> genel yönetimimiz olmak üzere Sayın Cumhurbaşkanımızın şehrimizde öngördüğü hizmetlerle milletvekillerimiz, bakanlarımız, belediye başkanlarımız el ele vererek hizmetlerin en güzelini yapmaya gayret ediyoruz. Ve sadece seçimden seçime değil, seçildiğimiz dönem boyunca bu hizmetleri gerçekleştiriyoruz. Bir yandan yol, bir yandan altyapı, bir yandan üst yapı, bir yandan bilgi evleri, kütüphaneler, okuma salonları, bir yandan millet bahçeleri, bir yandan burada olduğu gibi bir park hizmete giriyor. İnşallah daha yenileri de girecek. Artık Erzurum herkesin arzu ettiği, herkesin yaşamak istediği bir şehir olacak. Tabii bunun yanı sıra bir yandan da burası bir sanayi şehri olma yolunda emin adımlarla gidiyor. Turizme, hayvancılığa, tarıma büyük bir önem veriyoruz. İnşallah bundan sonra da vermeye devam edeceğiz.
Evet, Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen yine Erzurum için ileriye dönük konuştu. Erzurum'da yapacaklarını anlattı. Yine ileriye dönük planlarını ortaya koydu. Bu da benim için ikinci olasılığı gündeme getirdi. Bu ikinci olasılıkta anlattım ya size. Zaten Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı adayım ama çok büyük başarılarım var. Bütün AK Partili belediye başkanlarını geride bıraktım başarı noktasında. Neden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı olmasın? Neden orada aday olmayayım? Ama buna AK Parti Genel Merkezi karar verecek. Eğer olmasa zaten Erzurum'da ben devam edeceğim diye düşünmüş olabilir. Çünkü gelecekle ilgili yine bugün aynı şekilde Başkan Sekmen konuştu. Başkanın da Erzurum'a hizmetlerini zaten burada yadsımak mümkün değil. Dediğim gibi bugüne kadar ciddi hizmetleri oldu ve bu hizmetlerine devam etmesi lazım. En azından bir dönem daha sevgili izleyenler. Tabii sizler ne düşünüyorsunuz? Bunu da hem yorum yaparak hem de programımızı paylaşarak ifade edebilirsiniz.